Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de yepyeni harika bir yılbaşı mini etkinliği geldi. Bu videomuzda bundan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
evet, duyurumuzu yaptıktan sonra bildiğiniz gibi bu mini etkinliklerde bazı coinlerde bonuslar oluyordu. Öncelikle ona bakalım şöyle sizlerle birlikte. Matic yatırmada, yani Matic dönüştürmede %35'lik bir indirim var. Ayrıca bir de bizim tabii ki formumuz var. Bildiğiniz gibi bir önceki videolarımızda bir çekiliş yapmıştık. Eğer sizler Matic yatırımı yapıyorsanız şu anda bu mini etkinlik için bir formumuz var. Bu formumuzu lütfen doldurun. Ayrıca burada çekiliş imkanı da kazanıyorsunuz tabii ki bu formu doldurduğunuz zaman. Şöyle gösterelim hemen. Eğer 50 dolar ve üzerinde bir Matic yatırımı yapıyorsanız %10'luk bir geri dönüş alabilirsiniz. Yani diyelim ki 100 dolarlık bir Matic yatırdınız ve çekilişe katılıyorsunuz. Rollercoin kendisi yapıyor bu çekilişi ve 5 kişiye, rastgele 5 kişiye %10'luk iade ediyor, yani yatırdığı tutarın %10'unu. Bunun için şöyle hemen formu şu şekilde doldurmanız gerekiyor. İşte burayı tıklıyorsunuz zaten. Buraya profil linkinizi yapıştırmanız gerekiyor. Hemen şöyle geliyorsunuz profilinize ve buradan kopyalayıp hemen gelip buraya yapıştırıyorsunuz yani. Daha sonra alttan bilgilendiriyoruz. Seçmeyi unutmayın lütfen. Çünkü seçtiğiniz kişilere bir çekiliş bütçesi veriliyor. Bize de böyle bir bütçe verilirse bir önceki videomuzda yine yaptığımız gibi sizlere çekilişle bu tutarı dağıtabiliriz. Daha sonra aşağıdan hemen buraya diyelim ki Paribu'dan yatırım yaptınız. Orada bir TXT kodu olacaktır. Veya işte bunu Polygon Scan'de görüntüle diye bir buton olur. Oradan şuraya geliyorsunuz. Bakın buradaki kodu, daha doğrusu buradaki uzun yazıyı diyelim. Buradan kopyalayıp gelip buraya yapıştırıyorsunuz. Bu sizin gönderdiğiniz tutar için geçerli tabii ki. Daha sonra buraya ne kadar Matic yatırdığınızı yazıyorsunuz. Aşağıya da Matic'teyken, yani şu şekilde hemen cüzdanımıza gelelim. Diyelim ki 20 Matic, 50 Matic vesaire yatırdınız. Burada gözükür şekildeyken bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. Buraya onu yüklüyorsunuz. Daha sonra Elinizdeki Matic'i işte RLT'ye dönüştürdünüz diyelim. Buraya geldik. RLT'ye dönüştürdünüz. Burada RLT'ye dönüştürülmüş haliyle gözükecektir. Oranın ekran görüntüsünde buraya yapıştırıyorsunuz. Yüklüyorsunuz daha doğrusu. Buraya da lütfen buraya dikkat. Rollercoin adresiniz değil. Diyelim ki yine Paribu'dan örnek verelim. Paribu'daki USDT TRC20 cüzdan adresinizi buraya yazıyorsunuz. TRC20 olmasına lütfen dikkat edin. Çünkü Tron ağında gönderim yapılıyor. Bunu ne için istiyorlar? Yukarıda söylediğim gibi 5 kişiye %10'luk bir geri ödeme yapılacağı için o çekilişi kazanırsanız sizin hesabınıza direkt %10'u, yatırdığınız tutarın %10'unu gönderecekler. Formumuz bu şekildeydi. Lütfen yatırım yaptıysanız, Matic yatırımı yaptıysanız bu formu doldurun. Sabitlenen yorumlarda zaten bu formun linkini vereceğim. Şimdi hemen mini etkinliğimize geçelim. Şöyle. Burada zaten bu mini etkinlikte bir güzel yanı var. Şöyle bir şey yapmışlar. Çarpan satın alırken bildiğiniz gibi her bir RLT 0.1 çarpan veriyordu. Ancak bu kez her bir RLT 0.2 çarpan veriyor. Yani önceden 10 RLT dönüştürdüğünüz zaman 1 çarpan alıyorken şimdi 10 RLT dönüştürdüğünüzde çarpı 2 alacaksınız. Bu çok iyi olmuş. Yani daha az RLT ile daha çok çarpan alabilirsiniz. Oyunların her zorluk seviyesi 600 puan verecek. Marketplace ve Event Pass dışındaki harcamalarınız, yani Store bölümündeki harcamalarınız ama Event Pass değil tabii ki. Her bir RLT 1000 puan veriyor. Marketplace'teki her bir RLT 350 puan verirken Event Pass'teki harcamalarınızla da her bir RLT 1200 puan veriyor. Ayrıca şöyle bir şey de var. Bunu geçtiğimiz günlerde şu etkinlikte söylemiştim. İşte biraz bekleyin, yatırım yapmayın. Düşünüyorsanız biraz bekleyin demiştim. Bakın burada dönüştürme görevleri var mesela işte. Bunları yapmak için tam zamanı yani. Hem bu etkinlikte ilerlersiniz, hem buradaki ödülleri alırsınız, hem de mini etkinlikte ilerlemiş olursunuz eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız. Şöyle hemen mini etkinliğin ödüllerine de bakalım. Şöyle yavaş yavaş aşağı doğru iniyoruz. Bu arada bu linki de videonun sabitlenen yorumlarına bırakacağım. Sizler de oradan detaylıca bakabilirsiniz ödüllere.
Toplamda gördüğünüz gibi 40 tane ödülümüz var. Ve toplam puan olarak da yine bayağı bir puan istiyor. Gördüğünüz gibi 25 milyonluk bir toplam puanı var. Ancak ödüllerin tutarına baktığımız zaman, yani toplam güce baktığımız zaman 6.7 pH gibi bir güç var ve ayrıca %25'lik de bir bonusu var. Bütün makinelerin. Yani bayağı yüksek bir bonus ve bayağı yüksek bir güç veriyor. Aslında çok güzel bir mini etkinlik. Şöyle hemen şuraya da bakalım. Eğer Marketplace'te bunu tamamlamak istiyorsanız diyelim ki 10 çarpan satın aldınız. Yani 5 RLT dönüştürdüğünüzde 10 çarpan alıyorsunuz. Bir de elinizde var, 11 oluyor yani. Markette toplam 6541 RLT'lik bir harcama yapmanız gerekiyor. Bu da çok yüksek bir tutar yani. Yani al sat yapıyorsunuz. Bunu tabii ki arkadaşlarınızla yapabilirsiniz. İki kişi anlaşıp al satla yapabilirsiniz ama çok fazla bir tutarı var yani. Çünkü gördüğünüz gibi 350 puan veriyordu Marketplace'tekiler. Ancak onun yerine kutu açarak da yapabilirsiniz. 11 çarpanda 457 tane kutu açmanız gerekiyor. 5 RLT'lik kutulardan. Yani onun yerine, yani bu tabii ki 5 RLT üzerinden hesaplanmış bir şey. Onun yerine diğerlerinden de açabilirsiniz tabii ki. Bence kutu açarak yapmak daha iyi. Şansınıza yani yüksek bir şey de çıkabilir. Yani kâra da geçmiş olabilirsiniz. Onun için mini etkinliği çok beğendim. Gerçekten yapılması gerekir diye düşünüyorum. Gayet güzel ödüller var. Çok yüksek minerlar var. Zaten son sıradaki bile yani 2 PH'lık ve %2.4'lük bonus olan bir miner var. Çok güzeldi bence. Yapmak istiyorsanız da Matic yatırımı yaparak yapabilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.
I never knew she could dance like this. She makes a man speak Spanish. Como se llama? Bonita.